Sana bu mektubu bir gece yarısında yazıyorum. Azatlığın zirvesinde sohbete dalmış yıldızlar. Zühre bir şarkı tutturmuş, Babil'den kalan. Zavallı dünya sağır, zavallı dünya habersiz. Bir Harut'la Marut, bir de ben dinliyorum. Derken kayıp gidiyor yıldızlardan birisi. Bir intikam fişeği gibi saplanıyor karanlığın karnına. Senin namına yıldızları kıskanıyorum. Kim bilir kaç ışık yılı uzakta öfkeyle kollarını kemiriyor yalancı fecir. İmanım gibi biliyorum, vakit asılmak vaktidir. Ve Taksim gazinosunda Trohunlu şairler mısra arıyorlar mezelerin altında. Kanını içiyorlar bilmeden cennet atlarının. Ben yurdumun en sert tütününden bir sigara sarıyorum. Dumanı ciğerlerime değil, iliklerime çekiyorum. Ne kadar ürkek ceylan varsa Asya çöllerinde, Domaniç yaylasında ne kadar dizginsiz at, başlıyorlar kılcal damarlarında oynamaya. Sıcak soluklarını yalarken alnımı, toynaklarını hissediyorum al yuvarlarımda. Sana bu mektubu evimin balkonundan yazıyorum. Sağ elimi koyuyorum tam yüreğimin üstüne. Çankaya yokuşunda söylediğimiz marşı duyuyorum. Ulu kayalar parçalanıyor bir yerinde, bir yerinde demirden dağlar eriyor. Atlas yelkenli gemileri unutmuş birkaç Levent, viski kokulu bulvarlarda yavaş yavaş ölüyor. İstediğin seccadeyi hemen gönderiyorum. Üstünde Kabe resmi ve anamın duaları var. Ve bildiğin sebeplerden ben gelemiyorum. Yine biliyorsun ki sevmedim ülküden başkasını. Başı dumanlı dağları, dolunayı, ufukları. Bir de Çankaya yokuşunda rüzgara tutulmuş saçlarını. Önce Allah, sonra genlerim şahit. Sevgimi 3000 yıl sonra doğacak torunuma yolluyorum. Troğunlu şairler doğruluyorlar masaların altında. Parmakları fahişelerin karanlık saçlarında. Benim kalemimden kan değil, süt damlıyor. Geceler boyu böylece geleceği emziriyorum. Kahrolayım, kahrolayım sevmediğim ülküden başkasını. Bir de, bir de seni çok seviyorum.